Herkese selamünaleyküm. En son dayıyı yangınların içinden kurtarıp doktora getirmiştik Kazım'la beraber. Dayı iyi olacakmış, bize de iki bin dolar para ödedi. Sağ olsun. Şimdi en son kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gideceğiz, babamızın borcunu ödeyeceğiz. İlk bölümde e, kız kardeşimize para için saldıran bir eleman vardı. Onu şamarlamıştık. Şamar manyağı yapmıştık ona. Şimdi ben gideceğim, onu paralarla ona bir boyun kilidi atacağım. Kendine gelsin. Hayda. Bu araca binmeyelim. Bu araç aranıyor kardeşim. Bu araç aranıyor. Şöyle kenarda kıyıda bir araç bulursam ona bineceğim. Dızlayacağım yani kardeşim. Yanlış anlaşılma olmasın. Çok da ana yol burası ya. Dur bakalım şöyle. İner misin kardeşim? Teşekkür ederim. Kolaydı ya. Zorlanmadım. Ulan. Dayı bu sefer, bu sefer seni dövdüm ya. Bu sefer, bu sefer. Oğlum. Oğlum bak. Yeter. Yeter bak yeter. Yeter. Yeter kardeşim yeter. Yeter. Psikolojim bozuldu. Düz yolda arabaya çarptırıyorsun ya. Hayır bak ben mafyayım diyorum. Bana bulaşmayın diyorum. Dinleyen yok ya. Sözümüzü dinletemiyoruz insanlara ya. İlla böyle mi yapalım? Allah Allah. Gideceğim şimdi o elemanı da döveceğim zaten, az kaldı. Neredesin lan?
All right, look, I better be going. I, I don't want Ma to see me. She'll be asking where I got the money, too.
Don't worry, I'll make something up.
All right. Give her a big kiss for me, okay?
I will. Take care of yourself, Vito.
Kardeşim şimdi kız kardeşimize parayı verdik. Annemiz üzülmesin diye ona görükmedik kardeşim. Duygusal bir insanız. Gidelim şimdi evimize gidelim. Gidelim kardeşim. Gereken, gereken yapıldı. Dur dur şuradan geçmem lazım. Lan geri zekalı herif. Of ya oğlum burada hep benim başım belaya giriyor ya. Arabamızı garaja park ettim ki corlamasınlar. Bu, bu semtte her şey olur kardeşim, her şey. Kimseye güvenmem. Kardeşim geldik eve. Varsa şuradan bir iki yudum bir şey içeceğim.
Bir tane jambon yiyeyim şöyle. Karnımız acıktı ya gezerken. Yeter kardeşim. Burada, burada kanepede yatıyorum hala. Kazım sağ olsun kana-, kanepede yatıyorum.
Under arrest for the illegal distribution of federal ration stamps.
Kardeşim beni,
You're coming with us.
beni tutukladılar kardeşim. Bu ne böyle?
The gas station attendants ratted me out.
Oğlum gene hapse düştük ya. Hapisten kurtulamıyoruz ya.
Henry was able to get me a lawyer courtesy of his
To ten years in a federal penitentiary.
Oğlum beni on yıl, on yıl hapse attılar lan beni. Oğlum iki, iki tane benzin zorladık diye bizi on yıl hapse attılar ya. Al işte burasının da şimdi A babası olmaya çalışacağız. Al işte. Şunlara bak şunlara. Hepsi, hepsini pataklayacağım. Hepsine boyun kilidi atacağım. Bak. Tam semtin Polat Alemdarı olduk derken hapishaneye girdik kardeşim ya.
federal penitentiary. Thieves, murderers, child molesters, they were all here. The worst of the worst.
Maymun musunuz lan siz? Habeş maymunu musunuz lan? Ne zıplayıp duruyorsun? Hayırdır dayı? Bu ne oğlum? Oğlum bu nasıl bir ırkçılık lan böyle? Oğlum insanları cinsine göre kafese mi ayırdınız lan?
Let's go, assholes!
Bak bak bak. Bak bak öndeki nasıl korkuyor.
You want to make problems, you son of a bitch?
Bak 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 bak.
I, I'm sorry.
Bak.
What's the matter? No speaking to English?
I can't.
Here, let me teach you.
Ha vurma lan mı? Şşş, sen hayırdır lan? Gel gel.
What, do you enjoy this, you sick fuck?
Gel yiyorsa bana vur gel.
Now, get your ass up and get back in line.
No, please. No.
Move! Hey, smartass, don't make me repeat myself. Back in line.
Oğlum bak. Ha, sen, sen şimdi nane yemedin mi? Oğlum vurma lan. Bak kafama geldi lan.
Move it!
Oğlum seni, seni yakalayacağım ben.
Rehabilitated and rehabilitate you?
Kardeşim Hitler bıyıklı dayı bize racon kesiyor.
We will. Okay, you assholes. We're gonna cut you loose just long enough to get yous cleaned up.
Buranın ağası da marabası da benim diyor.
Now get in line and follow me.
Tabii kardeşim öyle bir şey olmayacak.
Welcome to the salon, ladies.
Dayıcım yanlara al üstü kalsın dayıcım.
You're gonna look just fucking beautiful.
Dayıcım yanlara al üstü kalsın.
Hey, easy.
Sana diyorum.
I ain't got nothing on my head to cut.
Shut your face.
What you fucking told?
Gel. Gel. Gel gel bana bir tane vur gel.
Are you trying to piss me off?
Ben seni sinirlendirmeye çalışıyorum. Ne var? Ne var?
You wanna make problems, you son of a bitch?
Neyse kardeşim, her şeyin bir zamanı var. Her şeyin bir zamanı var.
Listen,
Kafayı da zaten sıfıra vurduk. Şuraya bak.
you ain't gonna do what you're told. We're gonna stick you in the hole.
Lan bütün, bütün memurlar aynı mı, bana mı öyle geliyor kardeşim?
I can beat your ass six ways to Sunday, and ain't nobody gonna can smell you, new fish.
Kim o?
Smell good.
Görüşeceğiz kardeşim, görüşeceğiz. Kim yeni kim eski göreceğiz.
Usually you assholes figure out how to welcome home. Get in.
Eyvallah dayı. Eyvallah.
Lights out!
Oğlum biz zayıflamışız lan biz. Vallahi bir, bir deri bir kemik kalmışız kardeşim.
Old guy plays chess all day.
Bütün gün satranç oynarmış Leo Galante. Leo Galante de kardeşim, e, bizim bu Kazım'la aramızdaki bağlantıyı kuran adam.
To survive.
Kazım bu elemanla bizle bağlantı kuracak.
Why not?
Kazım <laughs> bu elemanla bizle bağlantı kuracak.
You do.
Gidelim konuşalım bakalım dayıyla ne diyecek bize.
I know you. And he sent you here.
Kardeşim mücevher dükkanını soyarken arabayla dükkana giren elemanlar tutuklanmıştı.
Get him, bastard.
O elemanla denk geldik. Şansa bak şansa. Şimdi şamarlayacağım. Şamarlayacağım şimdi bak, gel gel gel. Senin kapanmamış bir hesabımız vardı. Gel. Gel gel. O a, dur oğlum dur dur.
Come on.
You overgrown, huh, Todd?
Gel gel.
You and your boyfriend Barbaro.
Böyle biraz şu ge-, geri çekeyim mi? Şansın olsun kardeşim, şansın.
Oh, you skinny little faggot!
Öldük kardeşim.
Step back!
O.
Okay, that's enough. Break it up!
Get out of here!
Both of yous are going to the hole.
Move it!
We're gonna give you a little time to think about what you've done.
Vurma lan, vurma lan. Eleman yüzünden kapalı hücreye kapatıldık ya.
Close it up.
Kardeşim dua et ayırdılar bizi, yoksa kıçına tekmeyi basıyordum.
So O'Neill almost took my head off, but I made a stand.
Okay, today we're gonna work on your counterpunch.
Ya dayı dedi ki seni dedi grubuma alacağım, seni koruyacağım dedi.
Vito, I want you to hit Pepe. Try and
Adamla nasıl dövüştüğünü gördüm dedi.
avoid the punch like I showed you. Then use that momentum to throw a punch of your own. All right, fellas?
Şimdi de bize bir iki hareket öğretecek.
Let's get
Bakalım. Kardeşim şimdi dayı bize yumruk atmayı öğretti. Antrenmanları bitirdik.
Twenty.
Dayı dışarıdaki adamlar hakkında da bize bilgi verdi.
Yeah, that's it.
Kardeşim eee, biz aileye katılmak için bir miktar para ödememiz gerekiyordu. E, adam da dedi ki seni de, seni de dedi, dolandırdılar dedi. Yani aileye girmen için para vermene gerek yok dedi.
Come on, give me another twenty.
Sadık, kendini sadık olarak kanıtlaman yeterli dedi.
Yeah, that's
Bakalım şimdi girelim bakalım neler olacak. Yani bizi dolandırdılar kardeşim.
Watch where you walk, Guilo.
Well, maybe if your eyes were all the way open, you would have seen me coming, asshole.
Galante. Crooked white devil.
Nice to see you too, Mister Wu. Crooked? You bet on your own guy and he lost.
Kardeşim çekik gözler bize racon kesiyor.
That's the way it works in this country.
Then Wu offer you rematch.
Çekik gözlerle maç yapacağız, yapacağız.
I think I can arrange that. You up to it, Vito?
Chinaman, huh? Yeah, get him.
Now get out there and show 'em what you're made of.
Kardeşim dayı bize infoyu verdi.
Hey, does Vito get a fortune cookie after eating your guy for breakfast?
Dedi e, ilk baştan sert yumruklar atma, savun, yavaş yavaş vur. Yorulduğunda da yapıştır dedi. Bakalım. Infoyu aldık kardeşim. Infoyu aldık. Şimdi başlayacağız. Başladık.
对，就是搿能样子打伊，打死他，伊就是搿能样子。对，快点踢伊啊，踢！
Oğlum benim benim atalarım seni çok şamarladı lan he. He, gel bakalım gel. Gel.
His master will not be happy.
Gel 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 gel. He. Allah vuramadım lan.
打开，打开，打开啦！
Aha. Kalkışa bak kalkışa.
啊
Oğlum ben senin gibileri çok gördüm lan. Gel.
！No, dishonorable！
Gel Çinliymiş. Allah ah son vuruş yapamadım lan.
打死他！快点打死他！就是这样子，踢他，快踢他！
He, gel.
就是这样，带他，打他，打他！
Ne oldu oğlum, iki yumrukta bayıldı lan bu.
哎呀，this no happen if you use Tiger style.
İki yumrukta bayıldı bu. Vuracaktım ben daha ona. Kardeşim zaman çok hızlı geçiyor ya.
Let's go, Scaletta. You're late for work.
Ulan bir de çalışıyoruz mu burada? Oğlum bana atar gider yapma. Bana atar gider yapma ha. Şş. Neyse. Neyse senle, senle, senle sonra ilgileneceğim kardeşim. Hayır, ben bu hapishaneye girerken bir tane eleman vardı. Bir tane eleman bana, bana sopayla vurmuştu. Ben onu göremiyorum. Ben onu görsem, görsem şimdi arkam sağlam kardeşim. Şimdi gelsin vursun. Kafamız hala üç numara zaten. Sen miydi lan o?
Hey, listen, Vito here's got the day off, courtesy of Mister Galante.
Gotcha. Don't get used to it, Scaletta.
All right, come with me, Vito. What are we gonna train some more? Uh, sorta. You'll see.
Burada bir şeyler oluyor. Mekana giriş yapıyoruz. Dayım buyur dayım.
Morning, kid.
Ramiz dayım buyur.
Why not train?
İstediğimi içerim, istediğimi derim. İstediğimi de vururum. Varsa aranızda buna karşı çıkacak adam çıksın durdursun.
Kardeşim ha, adam yıpranmasın diye. Adam yıpranmasın diye biz dövüşeceğiz ya.
The guy you're gonna is strong, but he ain't too bright.
Biz neyiz kardeşim biz?
Fights with his heart, not his head.
Get down on the job like always.
Vur lan bir tane.
Boy got as much chance of
Come on.
Sağlı sağlı vuruyor.
winning as brother running for president.
Come on, show me what you got.
Man, who taught you?
Now, Vito, grab him and finish him off. Now's your chance, kid.
Don't worry, Vito.
Knock him in the next.
You got him right where you want him.
Patakladık kardeşim. Sıkıntı yok.
Here's your cut, Vito. You earned it.
Yo, one of the hacks is coming.
What the hell is this? Some kind of circle jerk? All right, come on, Scaletta.
Şuraya, şuraya yatalım kardeşim.
We got a visitor.
Ah, ziyaretçimiz varmış lan. Ben de bir şey oluyor sandım ya. Bizi basmaya geldiler sandım ya.
Hey, what's the holdup, Scaletta?
Neyse.
Hi, Vito.
Hey, Frankie. How you doing?
I'm doing good. Real good. Thanks.
So, uh, how's things?
Well, I, I got something to tell you.
Kardeşim, kız kardeşimiz bizi ziyarete gelmiş. Evleniyormuş. O iyi haber kardeşim. Bir de kötü haber var. Annemiz hastaymış. Dedim ben de kız kardeşime Git dedim Kazım abine git dedim. Kazım abinde benim param var. Git paramla anamı en güzel doktora götür. Üstünde düğün hediyesi olarak al dedim. Hallettik o şekilde o işi hallettik. Bakalım kardeşim içeride olsak da bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yakında çıkacağım. Yakında çıkacağım. Orayı darma duman edeceğim kardeşim. Darma duman. O, o büyük mafya dediklerimize diz çöktüreceğim. Diz diz.
So, you're the new cleaning lady, huh? Follow me.
Ne oluyor lan orada? Duş alıyorlar.
Jesus, you're singing.
Oğlum tuvalet mi temizleyeceğiz ya?
That happened to me in here. Good.
Oğlum bize klozet temizliyorlar ha. Oğlum ben Polat Alemdar'ım lan. Nasıl, nasıl tuvalet temizletirsin lan sen? Ya oğlum. Dışarıda çıkma karşıma tamam. Dışarıda çıkma karşıma. Allah kahretmesin. Bu ne lan? Bak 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 bak.
What's the matter? Keep cleaning, or else.
Bekle sen bekle. Sen bekle. Sal beni sal. Sal beni. Sallıyor da bir de bak terbiyesiz.
Hey, looks like this one's still dirty.
Vuramıyorum mu oğlum sana?
Clean it again.
Pih Allah belanı vermeye. Görüşeceğiz oğlum seninle. Kardeşim şimdi temizledik. Duş almaya gidiyoruz. Gelin bakalım şurada bir şurada bir duş alalım kardeşim. Oğlum ben nerede? Aha şurada duş alırım. Tamam.
Why don't you go have a smoke?
Ha.
<laughs> Yeah, sure.
Aha.
Have your fun, you sick.
Bana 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 boyun kilidi atmaya çalışacaklar. Birazdan bana Mevlana kıskacı atacaklar. Dur bakalım dur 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 gel. Gel goril yavrusu gel. Gel goril yavrusu gel.
I like your way. Your choice.
Ne oluyor oğlum?
I got a better idea.
Goril kafalı sen sen amacın ne lan senin?
Why don't you go fuck your wife instead? Or better yet, go fuck yourself.
Okay. I guess you want it rough.
Oğlum ben bunların hepsini teker teker dövmek zorunda mıyım ya?
It's party time.
Gel gel. Gel. Oğlum siz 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 bana nasıl Mevlana bana Mevlana kıskacı atarsınız lan? Ha? Siz nasıl? Ha? Gel gel. Kalkma lan yere. Kalkma. Gel.
Ee, gel. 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 Gel gel sen de gel. Gel. Akıllanmadınız. Bir akıllanmadınız. Oğlum. E, e. Tut oğlum şunu tut.
Hey! Hey! Whoa, whoa! What the hell's going on? And where's Frank?
La oğlum vurma. Vurma. Vurma oğlum. Oğlum şerefsiz bunlar ya bak. Kardeşim yaza yaza defterim doldu be.
Uh, you know what? Oh, this came today.
Yaza yaza defterim doldu be.
Might want to read it. Looks important.
Bir me- mesaj geldi. Mektup geldi lan bize.
No, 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 no!
One time, Francesca was visiting me.
Kötü bir haber aldık kardeşim.
Instead of going toward a good doctor and a wedding gift,
La oğlum annemiz ölmüş la.
I
Kız kardeşimiz bize yalan. Oğlum kız kardeşimiz bile dolandırıcı lan. O geldiğinde zaten annemiz ölüymüş. Bütün para cenaze masraflarına gitmiş.
All right, go for it.
Kardeşim kolunu bacağını kırmaya gidiyorum. O benimkini kırmazsa eğer.
Hey, oh,
I'm not gonna be so gentle this time.
Oğlum adam iki vuruyor biz ölüyoruz lan. Yavaş yavaş indireceğim onu. Sert yumruklar atarak. E, e, e. Kır bacağını.
Jesus, what the fuck are you made of?
Oh, you'll have to do better than that, little girl.
Vuruyorum vuruyorum adam düşmüyor lan. Gel gel.
E şimdi sen nane yemedin mi?
Oğlum. Oğlum ev sok lan oğlum emaneti yerine sok bak ha. Eyvah. Oğlum. Ee, çizecek la bizi. Vur oğlum. Vur. Hı? Hı. Sapla. Oo, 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 oo. Kardeşim biraz abarttık gibi sanki ya. Biraz abarttık gibi sanki ama dur bakalım ne olacak.
It all worked.
Real cocksucker. And you can bet that lawyer he's hired was just there to make sure you didn't die.
Kardeşim adamın odasını aldık. Adamın odası otel odası gibi, şuraya bak.
But don't worry.
Biz tuvalette yatıyorduk anasını satayım.
He did his.
Ne oldu kardeşim? Çıktık mı?
Galante, what?
Oo, dayı bizi çıkardı.
Joe used to come visit me and
Kardeşim Allah'ımıza Allah'ımıza şükürler olsun. Allah'ımıza şükürler olsun. Hapishaneden çıktık. Dayı dedi ben birkaç aya çıkaracağım. Sana da dedi görüşme ayarlayacağım. Sen de erkenden çıkacaksın. Dayı sözünü tuttu. Ramiz dayım sözünü tuttu. Bizi çıkardı. Memur bey saygılar. Şimdi kardeşim gördüğünüz gibi mevsimler değişmiş. Şuraya bak. Kara kış gitmiş. Yaz bahar havası gelmiş ya. Neyse kardeşim. Bu bölümü burada sonlandıralım. Bakalım ileride neler olacak. İnşallah bir daha hapishaneye falan düşmeyiz kardeşim. Herkesi pataklamak zorunda kaldım ya. Neyse neyse kaseyi çizmeden kurtulduk kardeşim. Neyse kendinize çok dikkat edin. Bir dahaki bölümü kaçırmayın. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.